Herkese merhabalar. Öncelikle geçmiş bayramınızı kutlayarak videomuza başlamak istiyoruz. Bu videomuzda Barış Boyun ve Daltonların eski dostluktan yeni düşmanlığa geçişini konuşacağız. Geçtiğimiz günlerde aralarında anlaşmazlık çıktığı düşünülen Barış Boyun ve Daltonlar hep birlikte bütün İstanbul'u alt üst etmişlerdi. Sırp çete liderinden Halil Ay olayına kadar birlikteliği devam eden bu grubun yolları tahminim üzerine Halil Ay olayında ayrıldı. Halil Ay ile düşmanlığı olan Daltonlar, Uğurcan Gündoğmuş ile birliktelik yaparak Halil Ay'ı öldürmüşlerdi. Bu olaydan hemen sonra ise misilleme olarak Sarallar tarafından yapıldığı iddia edilen meşhur Yunanistan infazı gerçeklemişti. Haber kaynaklarının anlattığına göre Ersu Büyüktunç'un ölümünün intikamını alamayan Barış Boyun eski düşmanları ile barıştığında Daltonlar açıklama yapmıştı. Gelelim bu olayların perde arkasına. Daltonlar grubu olarak bilinen grup aslında tek kişi tarafından kurulmuştur. Liderleri Can Zengin olduktan sonra yaptığı işler ile gençleri tek tek Daltonlar saflarına çekmiş ve bu grubu büyütmüştür. Grup yaptığı paralı tetikçilik ve yasadışı faaliyetleri ile 10 milyon euro kadar büyük bir servete ulaşmıştır. Fakat ekibin bu derece büyümesindeki ana olay Dalton Can'ın Barış Boyun ile dostluk yapmaya başlamasıdır. Barış Boyun Gürcistan'da firari konumdayken tanıştığı Berat Can'ın iş bitirici olmasından etkilenmiş ve elindeki maddi imkanlarını Berat ile paylaşmıştır. Berat ise geçtiğimiz günlerde Barış Boyun ve grubunu aleni tehdit etmiş ve bu gruptan Recep Demir adındaki tetikçi tarafından başına ödül koyulduğunu söylemiştir. Yaptıkları açıklamalarda birbirlerini tehdit eden bu gruplardan Recep Demir şöyle söylüyor.
Öncelikle herkese selamın aleyküm. Adam olmayıp da bu alemde gezen Dalton grubuna ise verilecek ne Allah'ın selamı ne sabahı kalmamıştır. Bu saatten sonrası can pazarı gelelim sana Berat Efendi. Ev askıcılığından başka bir şey bilmeyen gününü hırsızlıkla kurtarıp paket olup cezaevi gezen. Sen bu alemdeki tek icraatın hırsızlık. Tek hırsızlığında eve girmek değil. Küçücük gençlere, ailesi olan çocuğu olan insanlara umut verip işini bitirdikten sonra cezaevlerine bir mektup bile yollamıyorsunuz. Ne malumsa yanındakilerin hepsi cezaevinde, uzun cezalara bağlandı. Yetim Sabir, Rus Serdar, Dalton Ahmet, Can Aslan, hepsi paket sen dışarısan, sen iş Barış Boyun'un tırnağı olamazsın. Gittin intikam diye. 19 yaşındaki Bilal'i Muratcan Uygun'a öldürttün yoldaşın ölümünün başlangıçları diye. Abisi Bilal Diril ölmüşken bir eve iki ateş düşürdün sen. Adam mısın? Abhazya'da Ercan abinin Rıdvan'ı öldürttüğünü bütün alem biliyor, kendin üstlenip duruyorsun. Finalde de para için Naci abine sığınmışsın, Sarallara sığınmışsın ve sen ve grubuna ait olan herkes bu saatten sonra kendini kollasın dedi.
Buna karşılık olarak Can Dalton ise arkamızdan yazıp çizip köpek gibi havlayan insanlar, sizin yaptığınız saygısızlıkların hepsinin bedelini tasmanızı tutan Barış abiniz ödeyecek, bizim çoluk çocuk ile işimiz yok, kendini dev aynasında gören abileriniz de bunların bedelini çok ağır ödeyecek. Biz yoldaş öldüğünde 40 gün sosyal medya kullanmadık insanların yüzüne nasıl bakacağız diye. Şimdiki devir ise daha cenazeleri gömülmeden alkol kokain içip yazıp çizmeye başlamış sizin yasınız, fenomen olma sevdanızın önüne geçmiş. Herkes istediği kadar yazsın çizsin, tüm aleme şeref sözümüz olsun, bunların bedelini ödeyecektir şeklinde bir açıklamada bulundu.
Şimdi seslendirme olmadan Barış Boyun grubu tarafından yapılan tüm açıklamaları sizlerle paylaşıyoruz ve zamanında sırt sırta para için savaşan bu paralı askerlik çetesi hakkında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Unutmayın, şiddet ve organize suç delikanlılık değildir.